Arkadaşlar sizinle birlikte yeni gelen güncellemeyi tanıyacağız. Arkadaşlar yine ben tanımıştım. Ya sizle görmeyen varsa, ya herkes görmüştür. İşte ben size bir gösteririm. Takas yaparız, başka bir şey. Ha, şunu açalım. Sadece güncellemeyi tanımayacağız. Arkadaşlar bir de neydi? Melis'le bir tane video çekeceğim ya, short videosunu paylaşmıştım. Ya belki onu bugün paylaşamam, kusura bakmayın. Neydi? Yarın veya çünkü Melis bugün müsait olursa paylaşacağım. Bazı insanlar müsait olmuyor ya, o yüzden. Yoksa ben grupla video da çekeceğim. Tavşan. Tavşanı ben görememiştim. Tavşana ne olmuş? Aa, tavşana ne yapmış? Neyse arkadaşlar ben çekemiyorum. Özgüç TV izlerseniz o daha iyi çeker. Ha, etkinlik biletinde. Ya şimdi ne olacak? 14 elmasım yok benim. Ha, bir mağazaya bakalım mı neler gelmiş? Ya onları gördüm. Başka gelen bir şey var mı? Çok çirkin oldu. Evet arkadaşlar. Sizle birlikte mağazada çok güzel şeyler. Ya bu geldi mi? Çok tatlı. Arkadaşlar bugün belki de çok uzun bir video yaptım. Ama belki onlarda bir videoluk falan. Ama ben bundan istiyorum. Sen Petlere bir bakalım. Bundan gelmiş ama şu an bana gerek yok. Ay, şu çok tatlı. Çok tatlı. Bu da tatlı. Tamam ya arkadaşlar. Şimdi ben bunları toplamaya karar verdim. Kaç tane kaldı? 2 tane. Heh. Bir de kaçıyorlar ya, çok zor oluyor. Ya kaçma. Ben geçemiyorum o senin geçtiğin yerlerden. Evet. Şimdi bunu da yakalayalım. Caps. Admin ya. Arkadaşlar o kadar bug oldu ki. Ben dün bir arkadaşımla oynuyordum şimdi. Arkadaşım oyuna giremiyor. Kaç kere. Arkadaşlar şimdi ben bu eve... Ha, 5 elmas. Ben bu eve bakmamıştım. Bakalım bir. O ilk defa admin güzel bir ev yapmış. O çeken ha, bak mantıklı aslında admin biraz ilk defa güzel bir şey yapmışsın. Şu baklardan bile. Evet, şimdi birlikte takas mı yapsak, AVM'ye mi gitsek? Ben ya evin çıkışı nerede Allah aşkına? Bakın ben nereden geldim buraya? Heh. Tamam. Arkadaşlar keke paketi geldi ve herkes bunu ücretsiz alsın. Çok güzel.
Marshmallow pişirmelik burası. Bunları okuyalım. Ya ben okudum, size okuyorum. Yavrulara yazık. Onlar kayıp. Onlara yardım etmeliyiz. Admin. Selam, nasılsın PKX? Senin vahşi sezonuna hoş geldin. Kaybolmuş bir yavru gördün mü? Eğer bulursan onu annesine geri getir. Ama dikkatli ol, korkup kaçabilirler. Nimda'yı okuyalım. Hava soğuyor, fark ettin mi? Yılın bu zamanı için. Ya okuyamadım. Yeni PKX alışveriş merkezinden bir palto alsam iyi olur. Evet, biz de alışveriş mağazasına gidelim. İşte gördüğünüz gibi küçük bir çadırımız var. Ya hastaneye girdim. Ben diyorum ki burada bir karışıklık var sanırım.
Zeynep, Cookie orada mı?
Evet, şimdi sizlerle buraya girdik. Bir saniye. Hayır ben burada değil Cookie.
Ne dedin?
Burada değil Cookie. Arkadaşlar benim kedim var, Cookie. 7 aylık. Siz de hayvanları seviyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. O kadar tatlı ki. Scottish. Tüylü tüylü. Marketimiz. İstemiyorum atmayı, istemiyorum. Ne? Tam istemiyorum. Burası kitap okumayı sevenlere göre. Buralar yakında gelecek, yakında yazan yerler. Style salon. Pizza. Yakında yakında. Burger. Oha, kıza bak. Şaka. Ben o bakı yapamadım. Arkadaşlar buradan bunu alıp bu salamı alıp buradan kızartırsak inşallah patates kızartması olur. Ve bu emojiyi buradan basıp bir günlüğüne kullanabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi alt kat tamam. Arkadaşlar bu arada kuaför gitmiş. Böyle mobilyacı yakında, parti yakında, zırh yok, kıyafet yok, pet. Burada da böyle bir şeyler var işte. Kolaps. <laughs> Bunu anlamadım. Neyse. Buraya biliyorsunuz karşınıza bir... Evet, binemiyoruz arkadaşlar ama biz. Evet. Şaka. Bak admin'e yaklaşınca ona bindim. Şaka mı yani? Ben şu dekor yerini çok beğendim. Güncellemede alamayan şeyleri buradan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Tabii ki de şaka. Bu kadar video mu olur? Tamam, o zaman AVM'den çıkalım. Oh. Ha, ben şunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 200 aboneye çok yaklaşıyoruz artık. Bakın. Hilal. Kızım sen deli misin? Hayırdır sen? Sabah sabah. Ya bak anne, senden bıktım admincim. Yok. Hı. Arkadaşlar şu an bakın kaç dakika olmuş. 11 dakika. Ben belki 14 dakikalık çekebilirim. Hilal şimdi buradasın şu an. Evet, Hilal online. Hilal benim okul arkadaşım. Yakınız. Evlerimiz yani <laughs> evlerimiz de yakın, kendilerimiz de.
Hilal beni hatırlamadı mı kızım? Video. Ben İran ne alaka? Ne alaka? Arkadaşlar sanırım belki uğraşım. Bakın ya biz burada aldık tamam, şimdi admin zorluyor illa. Hilal bekliyoruz. Hepsi. Bak. Ha bak ben şimdi bunu sileceğim. Error olacak çünkü. O da benim okul arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşlar Hilal'i bekleyemeyeceğiz maalesef. Şöyle gideceğim. Gideceğim ki şu emojiyi de alacağım. Emoji mi deniyor onlara? Emoji mi? Bak bunu da alabilirsiniz. Salıncak var. Nasıl dolandırılır insanlar salıncakla? Burası Berin'in evi mi? Şu yandaki kız. <gasps> Düşeceğim zannettim. Kuaför. Parti. Ya. Tamam, bu evden çıkalım. Ne işimiz var bu evde? Arkadaşlar evimi düzenleyip videoyu bitirmek istiyorum.
Ama ben size video atmadığım sürece hiç video atmayacağım zannetmeyin. Ben size hep atabildiğim zaman atıyorum. Okulda oluyorum. Annem işten geç gelebiliyor. Bence evimiz güzel ya. Düzenlemeye çok gerek yok. Güzel şeyler var. Böyle bir şey var mıydı? Ya çok tatlı şeyler. Böyle bir şey yoktu ve gereksiz almayacağım. Kaç dakika olmuş? 16. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz maalesef bu kadar çekebiliyorum. Diğer videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.